Fresh Futbol'dan herkese merhaba. Fenerbahçe'nin Samsunspor deplasmanında iki iki berabere kaldığı, iki puan bıraktı. Şampiyonluk yarışında henüz Ekim ayında olmamıza rağmen ciddi bir yara aldığı mücadeleyi konuşmak üzere beraberiz. Fenerbahçe ile ilgili konuşulabilecek, eleştirilebilecek çok fazla şey var, çok fazla yönü var. Ben de eleştireceğim tabii. Ben de yanlış gördüğüm şeyleri anlatacağım. Normal maç sonu paylaşımlarından, maç sonu videolarından farklı olarak bu kez böyle çok fazla detaya, istatistiğe veya görüntüye sizi boğmadan biraz gördüklerimi konuşmaya çalışacağım. Çünkü bu maçı istatistiklerle, görüntülü analizle anlatmak biraz yanlış olabilir. Zaten Fenerbahçelilerin de şu an bunlarla ilgilendiğini pek sanmıyorum açıkçası. Geçtiğimiz iki sezonda veya üç sezonda da olabilir, hatırlamıyorum. Genelde Ocak aylarında başlayan kötü süreçler oluyordu Fenerbahçe'de. Silsile halinde sezon sonuna kadar böyle irili ufaklı devam ederek şampiyonluktan ediyordu Fenerbahçe ama bu sezon biraz farklı olacak gibi görünüyor. Çünkü Fenerbahçe geçtiğimiz iki veya üç sezonun aksine iyi futbol oynamıyor. Bu herkesin herhalde hemfikir olacağı tek konu olabilir. İyi futboldan kastım şu: göze hoş gelen ortalama bir futbol seyircisinin veya ortalama altı bir futbol seyircisinin izlerken keyif almadığı ve bu fikirde birleşebileceği bir oyundan bahsediyorum. Yoksa rakamlara baktığımız zaman X G'leri, kalesinde gördüğü X G'leri, bu tarz istatistikleri çıkardığımız zaman Fenerbahçe aslında o kadar da başarısız değil. Maçları o kadar da kötü geçmiyor. Sonuçlar veya göze görünen oyun kadar kötü oynamıyor diyor istatistikler Fenerbahçe ama dediğim gibi bugün bunlara çok fazla girmeyi düşünmüyorum. Kimsenin de bunları dinlemek istediğini sanmıyorum açıkçası. O yüzden biraz böyle dertleşme modunda Fenerbahçe neleri yanlış yapıyor, neleri doğru yapıyor, neleri daha iyi yapabilir, bunları konuşabiliriz bence. Öncelikle kanalı takip edenlerin artık çok iyi bildiği üzere benim her Fenerbahçe videosunda söylediğim üzere herhalde yine Tadic ve Dzeko konusundan bir başlamak lazım. Ben Tadic'i bu konunun içine dahil etmiyorum. Tadic benim için takıma defolar getiren bir oyuncu değil. Ben öyle olduğunu düşünüyorum. Ama Dzeko için aynı şeyi söylemek imkansız. Tabii ülkenin genel kanısına bakıldığı zaman insanlar Tadic'i de bu kefeye koyuyorlar ama ben kendi açımdan, kendi gördüklerim açısından sadece Dzeko üzerinden gitmeyi doğru buluyorum. Dzeko geçen sene gollerini atarken de, Fenerbahçe'yi ileri taşırken de, yarışta tutarken de ben aynı şeyleri söylüyordum. Dzeko evet gelenleri içeri vurabiliyordu. Her ne kadar şu an bundan da uzak görünse de geçen sene gelenleri içeri vurabiliyordu. Gol performansı hiç fena değildi. Takımı da oynattığı söyleniyordu. Bence öyle değildi. Hala da öyle değil.
Ama bu sezon artık bir yaş daha almasıyla, yani şunu herhalde anlamak gerekir. yirmi beş yaşından yirmi altı yaşına geçmekle otuz yedi yaşından otuz sekiz yaşına veya otuz sekiz yaşından otuz dokuz yaşına geçmek arasındaki bir yıl aynı gibi görünse de aslında aynı şey değil. Yani otuz sekiz yaşından otuz dokuz yaşına geçen bir insan artık futbol gibi çok ciddi efor gerektiren bir sporda, eğer bin dokuz yüz seksenlerde değilseniz ki değiliz, artık günümüz futbolunda çok ciddi sertlik, çok ciddi fizik kondisyon, çok ciddi atletizm gerekiyor. Bu gerçek, bu bir gerçek. Evet, oyunun bazı noktalarında, oyunun sıkıştığı durumlarda, bazı maçlarda, bazı iç saha Anadolu takımları maçlarında hala Dzeko'nun Fenerbahçe'ye verecek çok fazla şey olabilir. Tekrar altını çiziyorum. iki bin yirmi dört hatta iki bin yirmi beş futbolunda artık otuz dokuz yaşında veteran bir oyuncuya Fenerbahçe seviyesinde bir takımdan bahsediyorsak maalesef yer yok. Bu şekilde yer yok. Samsunspor deplasmanında yer yok. Manchester United maçında bence yer yok. Bunu maçı izlemeden söylüyorum. Maç oynanmadan söylüyorum. Dzeko Manchester United karşısında hat-trick de yapabilir. üç gol bir asist de yapabilir. Fikrim değişmeyecek. Fenerbahçe'nin Dzeko ile oynamaması gerekiyor. Tekrar söylüyorum, bunu dün Samsunspor maçında net bir gol kaçırdığı için söylemiyorum. Ben bunu geçen sene gollerini atarken de söylüyordum Dzeko için. Bir kere çok ciddi pas hataları yaptığını düşünüyorum. İnsanların gözüne mi batmıyor, sadece bana mı bu kadar batıyor anlamıyorum ama Dzeko çok ciddi pas hataları yapıyor. Hava topu konusunda özellikle Livakovic'ten gelen, yani kaleye sırtı dönükken, rakip kaleye sırtı dönükken çıktığı hava topları konusunda diyeceğim ama yanlış bir tabir olacak çünkü o hava toplarına çıkmıyor bile Dzeko. Gerçekten çıkmıyor. Bunu böyle abartmak için bir tabir olarak falan söylemiyorum. Yükselmiyor o toplara. Bu toplara yükselmiyor. Rakip savunmalara pres yapmıyor. Yani karşı takım kim olursa olsun Samsunspor Lig'in kalburüstü bir takımı. İyi futbol oynayan takımı ve rakip kim olursa olsun ayağa çıkan bir takım ama yani rakip Samsunspor'da olsa, Kasımpaşa'da olsa, Bodrumspor'da olsa, şimdi bu hafta Bodrumspor'la oynayacak Fenerbahçe ve göreceğiz. Hiçbir şey fark etmiyor. Geriden çok rahat bir şekilde rakip takım oyun kuracak. Çünkü Edin Dzeko stoperlerine baskı yapamıyor. Altını çiziyorum. Yapmıyor mu orasını bilmiyorum ama yapamadığı kesin. Çünkü hayatın bir gerçeği var ve bu yaşta bir insanın bu kadar eforla futbol oynaması zaten eşyanın tabiatına aykırı. Fenerbahçe'nin bunu kabullenmesi gerekiyor. Biliyorum her videoda aynı şeyi söylüyorum ama Edin Dzeko oynamaya devam ettiği sürece Fenerbahçe'ye zarar vermeye devam edecek. Benim düşüncem bu yönde. Artık En-Nesyri mi oynar, tercih edilir? Cenk Tosun mu tercih edilir? Kim oraya geçer? Tadic sahte dokuz mu oynar? Bilmiyorum yani bunun formülünü bulacak kişi de ben değilim. Senelik on milyon euro alan da ben değilim. O yüzden bunu hocanın düşünmesi gerekiyor. Bir diğer konu Szymański konusu. Bir, sanırım bir önceki Fenerbahçe videosuydu. Yine Szymański'den bahsetmiştim. Szymański de artık Fenerbahçe'ye zarar verme noktasına doğru hızla ilerlemeye devam ediyor.
Fenerbahçe'ye faydası olmayan oyuncu durumundan zararı olan oyuncu durumuna doğru çok hızlı bir ilerleyişi var Szymański'nin. Geçen sezon formu düştüğünden beri bu sezon Mourinho ile birlikte neden oynadığını, neden oynatıldığını, hocaların neden tercih ettiğini gerçekten anlıyorum. Gerçekten saha içindeki çalışkanlığını, dinamizmini, Fenerbahçe'nin belki en dinamik oyuncusu. Bunu görebiliyorum ama Szymański öyle bir noktaya geldi ki artık Antalyaspor maçında boş kaleye hani X G'si sıfır nokta doksan sekiz falan olan bir pozisyondaki, hatırlatayım, penaltının X G'si sıfır yetmiş beş yetmiş altı civarlarında. Szymański'nin kaçırdığı golün gol beklentisi sıfır doksan sekiz filandı. Bunu gol yapamadı yani. Bu durumlardan artık savunma olarak da, çünkü onun oynatılma sebebi hepimiz biliyoruz ki takım savunmasına yaptığı katkı, ama onda da çok ciddi problemler yaratmaya başladı. Problem demeyeyim buna ama bir fayda sağlamamaya başladı. Böyle önümde verileri var Szymański'nin şu an. Size okuyayım. Yani sıfır tehlike engelleme, sıfır şut engelleme, sıfır pas arası, sıfır top kapma. Yani tamam anlıyorum bir enerji koyuyor sahaya ama en azından ufak da olsa, tamam yani her maç beş tackle yapsın, işte üç pas arası yapsın, top kapsın falan demiyorum ama yani en azından bunun bir meyvesini de görmeyecekse eğer Fenerbahçe, o zaman bunun çok da bir manası kalmıyor. Çok fazla koşan herhangi bir oyuncu Fenerbahçe'nin on numarasında oynasın o zaman. Yani bundan bu sonuç çıkıyor maalesef. Szymański'nin de ben çok ciddi şekilde dinlendirmek bile değil, yani artık nasıl bir tavsiye verilir, nasıl bir rehabilitasyona sokulur bilmiyorum ama durumunun hiç iyi olmadığını düşünüyorum ve kesinlikle dinlendirilmesi gerektiğini düşünüyorum. Bir parantezde bu maçla ilgili Sofyan Amrabat'a açmak istiyorum. Fenerbahçe'nin bu hafta Samsunspor deplasmanında puan kaybetmesinin saha içindeki bir numaralı müsebbibi bence Sofyan Amrabat'tı. Oyuncuyu eleştirmek, oyuncu kötü oynadı demek hiçbir zaman onun kötü oyuncu olduğu anlamına gelmiyor. Ama milli takım dönüşleri her zaman takımlar için zor olur zaten. Amrabat da bildiğim kadarıyla Fas milli takımıyla iki tane doksan dakika oynayıp geldi. Yanılıyor olabilirim. Bir tanesini oynadığını biliyorum ama zannediyorum ikincisini de oynadı. Onunla alakalı mıdır bilmiyorum ama bu maçta gerçekten bildiğimiz o geldiğinden beri çok yüksek katkı veren Amrabat'tan çok uzakta bir görüntü vardı. Gollerin ikisinde de çok büyük hatası olduğunu, hatta golün yenmesindeki aslan payının Amrabat'ta olduğunu düşünüyorum. İkinci gol zaten malumunuz yay üzerinde Soner topla buluştuktan sonra hani onun önüne geçip hiçbir şey yapmadan böyle engellemeye bile çalışmadı. Hadi engellemeye çalışmış gibi yaptı diyeyim. Normalde bir altı numaranın orada rakip oyuncu yayda topla buluştuğu zaman onu bozması, şutu attırmamasını bekleriz ama Amrabat hiçbir şey yapmadı. Sadece karşısında durdu ve sonunda Soner şutu da attı. Livakovic haliyle topu da göremedi ve tam köşeden top ağlarla buluştu. Bu zaten malumunuz ama ilk golde dikkat çekti mi bilmiyorum. Şöyle görüntülerini aldım. İsterseniz gösterelim. Bakın burada soldan Emre Kılınç'ın önüne atılan bir top var gördüğünüz gibi. Bu pozisyonda başlı başına zaten Tadic'in sol ön oyuncusuyla Mert Müldür'ün sağ bekle eşleşmesi ayrıca bir saçmalık, yani anlayamadığım bir şey ama burada konumuz farklı. Bakın Emre Kılınç'ın önüne top atılıyor. Top atıldığı anda Amrabat ve Holse'yi görüyorsunuz. Holse Merkezden bindirme yapmak üzere koşuya başlıyor. Amrabat'la hemen hemen aynı noktalar, yan yanalar bile diyebiliriz. Dikey bir çizgide attıralım topu. Bakın Emre buluştu topla ceza sahasının sol köşesinde ortaya çevirmek üzere hamlesini yaparken Holse çoktan Amrabat'ın önüne geçmiş. Amrabat çok yavaş kalmış ve o topla buluşup golü yapacağı, zaten bu çalışılmış bir pozisyon olduğu çok belli. O alanı gördüğü an tilki gibi oraya sızıyor. Topa vuruş anını da gösterelim. Bakın top ortaya çevrilmiş. Jose tam şutunu çekerken Amrabat maalesef çok gerisinde kaldığı için golü yediriyor Fenerbahçe'ye. Dediğim gibi sağ kenardaki anlamlandıramadığım garip eşleşme yüzünden zaten bu top rahatça ceza sahasına indiriliyor ve Amrabat'ın takip etmemesinden dolayı Jose topu ağlara rahat bir şekilde gönderiyor diyebiliriz. Çok rahat bir vuruş yaptı burada. Bir istatistik gördüm FotMob'da, ne kadar doğru bilmiyorum. Diğer veri tutan sayfalara da baktım. Çok tersi bir şey görmedim ama galiba Sofyan Amrabat maçı sıfır top kapmayla bitirmiş. Yani Fenerbahçe'nin altı numarası için deplasmanda oynanan böylesine zorluk derecesi yüksek bir maçta hiç kabul edilebilir bir durum değil bu sıfır top kapmayla oynaması. Yani bunları söylüyorum ama gerçekten böyle, yani bu istatistiği açtığımda orada bir görsem, iki görsem yani yine azmış, hani yetersiz derim ama gerçekten insan bu istatistiğin karşısında sıfır görünce bir şaşırıyor yani. Belki sadece bana böyle oluyordur, bilmiyorum. Sizinle paylaşmak istiyorum bu tarz istatistikleri. Gelelim Fenerbahçe'nin rotasyon konusuna, yani oynamayan, oynatılmayan, artık adı her neyse oyuncularına garip bir durum olduğu kesin. Burada normal bir durumdan artık asla bahsedemeyiz bence. Ben gerçekten genel kanının aksine, genel sosyal medyada yapılan yangınların aksine her zaman hocaların muhakkak bir düşündükleri olduğunu düşünürüm. Buna inanmak isterim. Hala da öyle. Muhakkak Jose Mourinho da deli değil. Muhakkak eğer oynatmıyorsa veya bu on birleri tercih ediyorsa muhakkak bir düşündüğü, bir planı, bir bildiği oluyor ama şu maçta Kostic'in ilk on birde başlayıp İrfan Can'ın başlamaması, yedek oturması, bu kadar morali yüksek, bu kadar milli takımdan hazır gelmiş, çok iyi oynayarak, goller atarak gelmiş bir İrfan Can Kahveci'nin oynamamasını ya da ilk on bir başlamamasını ben gerçekten kabullenemiyorum. Yani İrfan'a çok ayrı bir sevgim var benim. Fenerbahçe'nin kimliğini yansıttığını düşünüyorum. Gerçekten tam bir Fenerbahçe futbolcusu olduğunu düşünüyorum. Bu özel sevgimden ziyade söylüyorum bunu. İrfan Can Kahveci'nin bu takımda yer bulamaması, Sebastian Szymański'nin, tamam Samsunspor zor bir deplasman olabilir, zor bir maç olabilir. Szymański'nin dinamizmine, takım savunmasına katkısına ihtiyacınız olabilir ama içeride oynadığınız herhangi bir Anadolu maçının olsaydı bu hafta, Fenerbahçe Bodrum maçı bu hafta olsaydı biz şuna eminiz ki yine İrfan Can Kahveci oynamayacaktı veya onun yerine Szymański tercih edilecekti. Bunu anlamak gerçekten zor. Buna bir anlam yüklemek, bir mantığa bürümek benim için zorlaşıyor. Bir yandan Osayi Samuel konusu var. Osayi Samuel, yani bu söyleyeceğim suya yazı yazmak olabilir. Osayi Samuel de bu sezona iyi başlamadı ama eğer dünkü maçta Fenerbahçe'de Mert Müldür yerine Osayi Samuel olsaydı kesin değil ama çok yüksek ihtimal ilk yediği golü yemeyebilirdi Fenerbahçe. Çünkü o geçişleri özellikle kenar oyuncularının savunma arkasına sarktığı koşuları Çok iyi geri dönüşüyle kapatabilen bir oyuncu Osayi Samuel. Bir de yani bu olmasa bile kendi açınızdan düşünün. Bir Samsunspor'un sol kenar, sağ kenar oyuncusu olduğunuzu düşünün. Karşınızda Mert Müldür'le mi oynamak istersiniz yoksa Osayi Samuel'le mi oynamak istersiniz? Yani herhalde yüz kişiden doksan beşi buna Mert Müldür cevabını verecektir. Çok daha yumuşak bir oyuncu, savunmacılığı çok daha arka planda bir oyuncu Mert Osayi'ye göre. Ama maç kadrosuna bile alınmadı Osayi Samuel. Tabii ki biliyorum bir sözleşme durumu var Osayi'nin. Kulüple yürütülen bir diplomasi durumu var sportif durumdan daha ziyade. Ama elinizdeki mevcut durum size zaten Osayi ile sözleşme uzatılması gerektiğini göstermiyorsa daha ne gösterebilir? Yani daha ne Osayi'nin istediği ücreti vermek veya ona yaklaşmak için daha ne gibi bir şey yaşıyor olabilirsiniz? Fenerbahçe'nin bekleri dört haftadır kırmızı alarm veriyor ve üç dört haftadır sürekli aynı oyuncular oynuyor. Demek ki sizin Osayi'ye istediği kontratı vermeniz, istediği ücreti vermeniz takımın hayrına olacak gibi görünüyor. Mert savunmacılığı daha geri planda dedim ama ileri çıktığında da çok da matah işler yaptığını göremedik bu sene. Tek bir pozisyon aldım. Yani çok gözüme çarptı. Çok sinirlendim açıkçası izlerken. Maçı izlerken not etmiştim. Onu göstermek istiyorum size. Bakın burada top Mert Müldür'e doğru geliyor. Fred atmıştı bu pası, hatırlıyorum, sağ bekte. Ve Mert'in önünde Dušan Tadic'in, bu çok duymuşsunuzdur, half space dediğimiz bu Pep Guardiola'nın neredeyse oyunu, hücumlarını üzerine kurguladığı bu bekle stoper arasındaki boşluk, orayı bir şekilde ayırıp, bekle stoperi ayırıp oraya sekiz numaranızı, on numaranızı veya kenar oyuncunuzu, artık bazen bekinizi, kim varsa onu sokmak üzere modern futbolun en temel, en şu anda kullanılan en basit örneklerinden birisi. Tadic de çok akıllı bir oyuncu. Bu pozisyonda görüyorsunuz, birazdan devamını da göstereceğim. Bekle stoper zaten ayrılmış ve Tadic bu sezon ona verilen rol gereği böyle bir rol var ve bunu en başında söylemişti Jose Mourinho zaten. Tadic'in biraz daha içeri girerek on numara gibi oynayacağını, kanat dizilişte öyle görünse de, kanat gibi görünse de on numara gibi oynayacağını söylemişti. Bu pozisyonda da bunu görüyoruz zaten. Hatırlayın, Twente deplasmanında da yine aynı şekilde bek stoper arasına bir on numara gibi koşusunu atarak Amrabat'ın harika pasıyla topu ağlarla buluşturmuştu. Burada yine tilki gibi o boşluğu görüp oraya sızıyor. Fakat Mert Müldür, hani az önce dedim ya savunmada matah işler yapamıyor diye, yani hücumda da çok önemli şeyler yaptığını söylemek imkansız. Bakın burada bek oyuncusu Tadic'i görmüyor bile. Tadic o sızmayı yapıyor ama Mert Müldür bu topu Tadic'e atmak yerine topa basıp geri stoperini oynadı bu pozisyonda. Yani burada gördüğünüz üzere bomboş, istese dibine girse veya yerden oynasa belki karşı karşıya, hani dibine girse belki karşı karşıya bırakacak Tadic'i ama biraz oyuncu profiliyle alakalı bu durumlar, yapmamayı tercih ediyor. Bir yandan diğer oyuncular tabii İrfan, özellikle Osayi, bunlar çok konuşulan oyuncular ama bir yandan da Fenerbahçe açısından bazı oyuncular için de bazı şeyleri konuşmak gerekiyor Mourinho özelinde.
Özellikle Oğuz Aydın başta olmak üzere. Geçen sezon İrfan Can Kahveci ile birlikte ligin en fazla tabela yapan yerli oyuncusuydu Oğuz Aydın. Hiç de azımsanmayacak bir bonservis bedeliyle de Fenerbahçe'ye katıldı. Ama yani bu planlamayı anlamak gerçekten bazen imkansız hale dönüşüyor. Eğer Cengiz Ünder gönderilmeyecekse, yollar ayrılmayacaksa ki Ryan Kent'le bile daha yeni yollar ayrıldı. Yeni feshedebildi Fenerbahçe sözleşmesini. Emre Mor kadrodaydı. Kadroda mı, nereye kiralandı onu bile bilmiyorum. Ama Saint-Maximin geldi, Tadic, İrfan, Cengiz kadroda. Yani bu şekildeyken bir de üstüne Oğuz Aydın'ı almak gerçekten planlama açısından zaten başlı başına bir facia durumda ama benim anlamlandıramadığım şey sezon boyunca Ekim ayının sonuna geldik. Kasım ayına gireceğiz ve Oğuz Aydın'ın yanlış bilmiyorsam bir dakika süre aldı henüz. Yani gerçekten bazen anlamak imkansız hale geliyor. Bu kadar mı kötü, bu kadar mı süre almayacak durumda veya birazdan geleceğim Fenerbahçe'nin öne geçtiği durumlarda topu rakibe bırakması hakkında konuşacağım biraz. Bari o durumlarda yani öndeyken oyuna alınsa, Saint-Maximin'in girdikten sonra ne kadar etki yaptığını gördük. Oğuz'un da patlayıcılığı çok üst seviyede, kontra atabilecek seviyede bir oyuncu. Yani Fenerbahçe, tamam anlıyorum, usta ayaklardan faydalanmak istiyor Jose Mourinho. O usta ayaklarla skoru da buluyor. Göztepe'de de buldu, burada da buldu, Antalya'da da buldu. Fakat skoru bulduktan sonra madem geriye yaslanacaksınız, o zaman buna ait bir planın da olması gerekiyor. Yani ikisinin yaşları toplamı yetmiş küsur olan oyuncularla nasıl kontra oynayabilirsiniz ki? Tamam, geri yaslanmasına karşıyım tabii ki ama hadi diyelim ki anlıyorum ama geri yaslanmanın da bir mantığı olmalı, bir ödülü olmalı. Yani tek bir ödülü olabilir. O da rakip savunmada bulacağınız boşluklara kontra atmak. Yani bunu Kostic'le atmak, Tadic'le atmak, Dzeko ile hele atmak imkansız ki zaten olmadığını da görüyoruz. Madem öyle en azından son on beş dakikalarda, yirmi dakikalarda Oğuz Aydın'a süre vermek, bilmiyorum. Tabii çok farazi konuşmalar bunlar. Belki gerçekten kötü durumda, gerçekten antrenman performansı düşük. Bilemiyoruz yani bunların hiçbirini ama sonuçta hiç kimse Van Bronckhorst'tan daha iyi bilmiyorken Semih'in antrenman performansını, yaşam kalitesini en iyi bilen kişi Van Bronckhorst'ken biraz mahalle baskısı, biraz Rashica'nın sakatlığı, biraz Joao Mario'nun formsuzluğuyla Semih bu hafta forma süresi buldu ve bulduğu ilk şansta da takımına penaltı kazandırdı. Belki zora gidecek bir maçın kilidi oldu, anahtarı oldu. Takımını bir sıfır öne geçirten penaltıyı almış oldu. Aynı şey biraz da galiba Fenerbahçe'deki bazı oyuncular için yapılması gerekiyor. Bazı oyunculara daha fazla şans verilmesi gerekiyor. Benim düşüncem bu yönde. Bu öne geçtikten sonra topu tamamen bırakma konusunu Fenerbahçe'nin son olarak bir konuşalım isterseniz. Dün çok konuşuldu sosyal medyada, belki denk gelmişsinizdir. Böyle tam anlatmak istediğim şeyi gözler önüne seren bir istatistik gerçekten. Hatta bununla ilgili bir yorum gördüm. Fenerbahçe maç kazanmak için değil, geriye yaslanmak için öne geçiyor gibi bir yorum, gerçekten öyle. Çok iyi anlatan bir istatistik gerçekten. Bakalım isterseniz. Fenerbahçe bir sıfır öne geçene kadar Samsunspor yüzde kırk altı, Fenerbahçe yüzde elli dört topla oynamış. Maç bir bire gelene kadar Samsunspor yüzde altmış dört, Fenerbahçe yüzde otuz altı topla oynamış.
Fenerbahçe tekrar golü bulana kadar, yani iki bir öne geçene kadar Samsunspor yüzde otuz beş, Fenerbahçe yüzde altmış beş topla oynamış. Maç iki ikiye gelene kadar Samsunspor altmış beş, Fenerbahçe otuz beş topla oynamış ve iki ikiden sonra kalan kısa bölümde de Samsunspor yüzde kırk sekiz, Fenerbahçe yüzde elli iki topla oynamış. Bu kadar bir istatistik anlatmak istediği şeyi bu kadar güzel anlatabilir. Yani gerçekten benim küçüklüğümden beri dikkat ettiğim bir şeydir bu. Çok dikkatimi çeken bir konudur. Hep böyle maç izlerken takım kim olursa olsun, Real Madrid de olsa, ne bileyim Bayern Münih de olsa, golü attıktan sonra böyle doğal bir seleksiyon olarak takımlar böyle bir savunma moduna geçerler. Yani bunu bir türlü anlayamam. Yani öne geçmiş olabilirsin, gol atmış olabilirsin. Neden hani bu takım kendini ketler acaba diye hep düşünürüm ama dediğim gibi bu insanın doğasıyla alakalı bir şey galiba. Bunu her takım yapıyor. Bunda hiçbir beis yok. Fakat bu denli topu bırakmak, bu denli geri çekilmek, beşli altılı hatlarla kaleyi savunmaya çalışmak. Ben bir arkadaşımla izliyordum dün maçı. Fenerbahçe bu kadar geri çekildikten sonra ona dedim ki yani Fenerbahçe'nin bu maçı kazanma şansı yok. Golü yiyecek birazdan. iki bir öndeydi. Yani bunun için bir futbol uleması olmaya gerek yok. Bunu gören göz zaten söyler bunu yani. Çünkü hiçbir kontra tehdidi yok. Tamamen dediğim gibi beşli altılı bir hatla gömülmüşsünüz geri. Golü ancak mucizeler olursa yemezsiniz. Sonrasında pozisyon oldu. Samsunspor golü attı. V A R'ı dinlerken hakem acaba faul mü falan diye konuşuyorduk arkadaşıma. Dedim ki yani bu faul olsa da bir şey değişmez. Burada yemez. Bir sonrakinde yer yani. Fenerbahçe'nin golü yiyeceği çok belliydi. Evet, bazen ben de kendime diyorum ki Mourinho'dan daha mı iyi biliyorsun? Bazen birilerini izlerken bir yorum YouTube'da, televizyonda izlerken diyorum ki ya hocadan daha mı iyi biliyorsunuz? Ama bu da futbol yani. Futbolun zaten bu kadar büyük bir ekonomi olmasının sebebi bu kadar büyük etkileşiminin olması. Herkesin bu kadar futboldan anlıyor olması. Biz bu oyunun üzerine bu kadar çok konuştuğumuz için zaten Mourinho senelik on milyon euro maaş alıyor. Dzeko senelik bilmiyorum ne kadar alıyor. üç mü alıyor, beş mi alıyor veya Rafa Silva, kimse yani, Osimhen. Biz bu kadar üzerine kafa yorduğumuz için, bu kadar onun hakkında konuşmayı sevdiğimiz için futbol bu kadar para ediyor zaten. Yoksa mesela klasik tartışma, kadın futbolcular diyorlar ki neden aynı mesleği yapıyoruz ama neden erkek futbolcular bu kadar kazanırken biz ellide bir az, onlardan daha az para kazanıyoruz. Çünkü etkileşimleri yok. Çünkü onları izleyen yok. Çünkü onlar hakkında tartışan yok. Ben de hani bu yarım futbol aklımla dün maçı izlerken golün olacağını, hani bu şey değil ya işte şuradan adam kaçıyor, bak şunu sürekli kaçırıyorlar, şu organizasyonu çok iyi yapıyorlar manasında değil. Bu kadar geri çekilirseniz halı sahada da gol yersiniz, Şampiyonlar Ligi finalinde de gol yersiniz, Samsunspor deplasmanında da gol yersiniz. Yani bu kadar basit. Biraz işlerin kötü gitme, raydan çıkma durumu da var Fenerbahçe'de. Özellikle zor, zorlu fikstür ilk maçta, bu beş maçlık sanıyorum zorlu bir fikstür. İlk maçta kayıp geldi zaten. Sıradaki maç Manchester United olacak. United her ne kadar Kötü durumda olsa da Fenerbahçe için hiç ama hiç kolay bir maç olmayacak. Hele hele Jayden Oosterwolde'nin sakatlığı sebebiyle bugün sonucu çıktı Oosterwolde'nin ve zannediyorum çapraz bağları koptu. Zaten çok kötü bir pozisyondu. Çok kötü sakatlanarak çıktı oyundan. Fenerbahçe'de Oosterwolde'nin muhtemelen sezonu kapattığı beş ila yedi ay arası bu sakatlığın dönüşünün olduğu söyleniyor. Fenerbahçe'nin şu an Avrupa'da oynatabilecek orijinal mevkisi sol bek olan hiçbir oyuncusu kalmadı. Orijinal mevkisi sol bek olan zaten başka bir oyuncusu yok Fenerbahçe'nin. Devşirme olarak Levent Mercan oynayabilir. Belki Filip Kostic oynayabilir. Bunlar lig için söylediğim şeyler. Avrupa için şu anda hiçbir formül ben kendimi düşünemiyorum açıkçası. Bakalım Mourinho ne gibi bir ustalık çıkaracak bu sıkıntıdan ya da çıkarabilecek mi göreceğiz. Bu kadar transfer yapıp bu kadar oyuncu alıp sol beke de böyle alternatifsiz çıkmak bir musibet bir nasihattan iyidir diyeceğim ama Fenerbahçe'nin başına gelen bininci musibet bu. Ama hiçbir şekilde ders alınmıyor. Umarım bu sefer alınır. Umarım daha planlı, daha dengeli kadrolar kurulur ve o kurulan kadrolarda oynatılmak için kurulur. Oyuncular oynatılır diyerek videoyu kapatayım. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanala abone değilseniz abone olursanız benim için çok önemli, çok sevinirim. Videoyu da beğendiyseniz beğen tuşuna basarsanız yine çok sevinirim. Bir sonraki videoda görüşünceye dek hoşça kalın.